TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu sefer bir tablet incelemesiyle karşınızdayız.
Evet.
Murat, LG,
Evet, G Pad 8.3.
evet, 8 inç daha önce hiç incelememiştik.
Evet. Evet, şimdi biz bir süredir hani telefonlara çok yüklendik.
Evet.
Tabletlerde çok ses çıkmıyordu çünkü değişik bir şey gelmiyordu.
Yani ucuz tabletlere kaydı firmalar.
Hep ucuz tabletler vardı, evet.
Onları inceledik zaten çoğunu.
Bu öyle ucuz bir tablet değil. Yani çok böyle pahalı da değil, ucuz da değil. Ortalarda seyreden bir ürün olacak. Ama kalite iddiası var Levent abi bunun. Hani gidip en ucuz işlemciyi, işte en kötü plastiği tıkla falan üretilen bir şey değil. Gayet güzel bir ürün. Farklılaşmak için de 8.3 inç.
Metal bir kere ilk dikkatimi çeken yönü metal.
Metal, evet, en sevdiğimiz şey.
Şimdi metal konusu önemli çünkü ucuz cihazlar plastik oluyor. Plastik cihazlarda kalın oluyor.
Evet.
Çünkü bu mukavemeti sağlaması için daha çok plastik kullanmak gerekiyor. Etini kalın yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Ağır ve kalın oluyor.
Aynen öyle.
Metal her zaman ince oluyor ve bir de hani dokunuşu serin oluyor falan filan.
Ele verdiği hissiyat.
Metal arıyoruz, <laughs> bulamıyoruz.
Evet.
LG G Pad'de metal kullanmış, o güzel.
Ve şu var abi.
Fena değil gibi görünüş falan.
Bak şimdi. Bir şey dikkatini çekiyor mu? Biliyorsun G2'de neydi? İnce kenar diyorduk.
Evet.
İnce kenar. Burada da aynı konsept.
Ya zaten bu tablette LG G2'de ne öğrendiyse aynen kullanmış. Yani arayüz falan da birazdan konuşacağız.
Uygulamış.
LG'nin kendi arayüzü, yani telefon arayüzünü tablete getirmiş.
Neredeyse aynı. Hı. Evet.
Şu ekranın duvar kağıdı falan bile telefonlardaki yapıyla aynı.
Aynen.
Murat, şimdi 8.3 inç konusunu konuşmak lazım. Şimdi 7 inç oturdu.
Doğru. Al 7 inç.
Artık 7 inç bir standart. 7 inç kabul gördü ve çok güzel bir boyut.
Hı hı.
7 inçi biz 10 inçlerle tanıştık tabletlerle.
Doğru.
7 inçi ilk gördüğümüzde dedik ki ya bunun güzel tarafı bireysel olması.
Hı hı.
Çünkü hani hep aynı örneği verdik. Uçakta, trende, otobüste 10 inç tableti çıkarttığında biraz büyük kalıyor. Ne oluyor? Hani büyük kalıyor, tamam çok büyük değil ama işte sen orada Angry Birds oynarken yandaki teyze de oyunun içinde otomatikman.
Hı hı.
Evladım öyle atma falan oluyor. Şimdi 7 inçte güzel tarafı bireysel olması. Onu yani kimseye göstermiyorsun.
Evet, şöyle bakıyorsun.
Şimdi 8 inç bu işin bence limiti olmuş.
Limiti olmuş.
Çünkü şimdi 8.3 inç bunu tek elle tutabiliyorum. Hani ama tam sınırda yani.
Evet. Sınırda.
Birazcık daha büyük olsa tutamam. İnsanların da hani tamam hani 2,5 metrelik de adam var, 1 metrelik de adam var ama ortalama insanların büyüklüğü aynıdır.
Yani tabii canım.
<laughs> Yani dolayısıyla hani ben de sonuçta ortalamadan çok farklı değilim. Demek ki hani bu sınır bu. Tek elle kullanmanın sınırı bu.
Evet. Evet.
Gerçi tek elle kullanmanın, tek elle tutmanın.
Tutmak tutmak.
Kullanmak çift el, iki el tabii ki şart da tutmanın sınırı bu. Ben bu yönden beğendim. Çünkü sonuçta 7 inçten bariz şekilde büyük.
Abi bak sana çok net bir şey söyleyeyim. Eğer sen bu LG G Pad'i 7 inç yapsaydı Nexus yapmış olacaktı.
Evet.
Bir yandan da kendini buradan ayırmış aslına bakarsan. Hani piyasada çok fazla hani ben Nexus'la rekabet etmektense yine elin sınırını zorlayan ama kendi başına takılan bir ürün yapmış.
Valla bence büyüklük seçimi güzel. Çünkü 8 inç bana tat verdi.
Hı hı.
Yani şöyle 7 inç bir tabletim olsa belki bazı zamanlar derim ki ya 10 inç mi alsaydım. Bunda demem.
Hı hı.
Yani bunda ben kişisel olarak konuşuyorum. Bunda 8.3 inç bir tabletim olsa ne 7 inç mi alsaydım derim ne 10 inç mi alsaydım derim. Çünkü yeterince büyük.
Evet.
Ama bir yandan da yeterince küçük. Tek elle tutacak kadar küçük.
Evet. İstersen şöyle hızlıca bir özelliklerini geçeyim.
Tamam.
Bir defa 4.2.2 ile geliyor artık bu saatten sonra.
Android.
Evet, Android. 8.3 inç Full HD. 273 dpi.
IPS ekranı var.
IPS ekranı var. Evet. Snapdragon 600. 1.7 GHz'de çalışıyor. Adreno 320'si var.
4 çekirdekli.
Evet.
2 GB belleği vardır kesin.
2 GB belleği var. 16 GB bu depolaması var. Micro SD'si var. İstersen 64'e kadar arttırırsın.
Nereden? Şurada kapak var ona mı?
Kapağın altında, evet. 338 gram ağırlığı var.
İyiymiş.
4600 mAh pili var. Özellikler kabaca bu.
Güzel. Şimdi Snapdragon 600 HTC One'ın işlemcisi.
Evet.
Temel olarak sanki o şey eklenmiş gibi, o nasıl söyleyeyim, hardware içine konmuş gibi.
Değil mi?
Tabii bu 1920'ye 1200.
1920'ye 1200.
Telefonlar 1920'ye 1080 oluyor.
Hı hı.
Tabii daha yüksek çözünürlük iyi bir şey ama ekrana, oyunlarda ekran işlemcisine, grafik işlemcisine binen yük artıyor.
Biraz yükleniyor. Şimdi sana bakan kamera 1.3 megapiksel.
Şimdi bu inceliği falan bu Nexus 7'den ince değil mi?
Bu 83 8.3 milimetre, yani adı gibi Levent abi.
İnce mi?
Al istersen yan yana koy.
Şimdi
Hissiyatına bak. Hemen hemen aynı bence bana sorarsan.
yani çok azıcık Nexus 7'nin yenisi çok azıcık daha kalın bence.
Yani o kadar kalın diyebileceğim bir kalınlık yok.
Ya bu sonuçta bu incelik şeylik çok iyi yani. Onu söylemem lazım. Ağırlık da kalınlık da çok iyi.
Hı hı.
Metal olması zaten memnuniyetimiz. Hani belki şey tartışılabilir. Şimdi şu kısım, şimdi bu yan çerçeveleri hallettiler artık. İncecik yapıyorlar da şurada şimdi soft key'ler ekranda.
Tamam.
Dolayısıyla şurada hiçbir şey yok.
Hı hı.
Ama bir yandan da şey düşünüyorum. Acaba orası da ince olsa kullanım bu tuşlara erişim mi zorlaşırdı?
Şu tutuşta ekranı biraz fazla kaplarsın diye tahmin ediyorum.
Ya da işte simetrik olma, böyle tuttuğunda simetrik olmayacak üst tarafla.
Hı hı.
Ya acaba nasıl olurdu? Hayal etmeye çalışıyorum. Belki de kötü olurdu çünkü emin değilim.
Bir de şey var abi, hani herkes öyle yapıyor baksana. Nexus 7 de öyle yani. Yukarıdan aşağıdan çok boşluk var.
Herhalde o simetrisi için gerekli bir şey.
Hı hı.
Bir de belki de dediğim gibi hani çok yakında olsa tuşlar belki konforsuz olacak.
Belki de.
Şimdi 1.3 megapiksel sana bakan, arkası 5 megapiksel kamerası var.
Evet, flash yok, flash yok.
Flashsız, kamera performansı ne iyi ne kötü, tam ortalarda geziyor. Yeterli. Yani o anı bir belgelemek için diyelim.
Evet.
Gerekli şeyi sunuyor. Arkadan aydınlatmalı BSI sistemi kullanıyor ama sonuçta ışık olduğu sürece düzgün sonuç veren tipik bir ufak algılayıcılı kamera.
Tabii, flash da yok zaten. Hoparlörleri arkaya koymuşlar.
Kapatmıyor elini.
Fena olmamış. Şimdi şöyle oyun oynarken hoparlörler açıkta, gayet rahat.
Evet.
Film izlerken de şu durumda gayet rahat, iyi. Ters tutsam yanlışlıkla ya da böyle tutmak daha rahat desem altta kalıyor.
Evet. O zaman tutmayacaksın, evet.
Böyle tutma o zaman. Böyle tut. Gayet iyi.
Şimdi bak.
Yani tabii ki öne bakan hoparlörler daha iyi. Sonuçta sesi arkaya vermenin mantığını anlamıyorum ama hiç yoktan iyidir.
Evet.
Elimizin altında kalan hoparlördense bunlar iyidir. Şimdi bir kapak görüyorum üstte.
Hı hı.
Bu ne kapağı?
İşte microSD az önce gördüğün kapak.
Bunun 3G versiyonu da mı var?
Yok, bu böyle. Bu tek model abi. 3G'si yok.
Tamam.
Ama senin onu söyleme sebebin şu aslına bakarsan.
Wi-Fi.
Arkası tümden metal değil. Şuralar plastik.
Plastik.
O da tabii niyeydi? Biz seninle bunu daha önce tecrübe etmiştik. Orası da full kapak olduğu zaman full metal olunca çekmiyor. Wi-Fi'inde, GPS'inde sorun çıkıyor.
Asus Transformer Prime'daki durum.
Gibi. Bunun da hani hazır onu söylemişken dual band Wi-Fi var. Bluetooth 4.0 var, Miracast'i var, GPS'i var. Bunlar da bağlantı özellikleri Levent abi. Şeyin uyarısını yapayım. Aynen G2'de olduğu gibi. Bunu da sen eğer kabloyla televizyona bağlayayım dersen MHL yok. Bunda yine Slimport var.
Slimport kablosu alacaksın.
Evet, Slimport kablosu da hani çarşıdan kolaylıkla alabileceğim bir kablo değil. Hani LG'nin bunu da çözmesi lazım.
Adres Deal Extreme diyebiliriz.
Diyebilirsin abi.
Ama sonuçta Slimport kablosunu aldın mı televizyon bağlantısı var.
Sorunsuz çalışıyor.
İyi.
Şimdi şöyle bakıyorum Levent abi, hani neler sayabiliriz? Sen az önce çok güzel söyledin. G2'nin aynısı. Yani G2 incelememizi inceleyenler arayüzü aynen burada da bulabilirler.
Şimdi arayüz LG'nin arayüzü, LG'nin klavyesi ki ben LG'nin klavyesini beğeniyorum.
Güzel klavye.
Çünkü numaralar ayrı sıra halinde.
Evet, doğru.
Yani PC klavyesi gibi. LG'nin kendi klavyesi geliyor. Bu LG'nin arayüzü geliyor.
Hı hı.
Şöyle şeyler gelmiş. Mesela şöyle küçültüp bütün ekranları işte gösterebiliyorsun.
G2'de de var o. Hı hı.
İşte home screen'lerin sıralamasını düzenleyebiliyorsun.
Doğru.
Yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir şey var. İşte yine arayüz hızlı geçiş yapmak için Gmail'e falan, Google'a öyle gesture'lar gelmiş.
Tabii tabii.
LG'nin arayüzünün marifetleri bunlar.
Doğru.
Şu kısa yollar zaten oldukça marifetli.
Hı hı.
LG'de hep böyle. Bir de işte yine LG'nin Optimus'larında da gördüğümüz, şimdi G2'de de olan şu yüzen uygulamalar.
Evet.
Burada onlar da şeyde Google'a bağlanıyor.
Mesela işte hesap makinesini ayır, dolaştır ekranda gibi gibi gibi.
İşte şey gibi G2'de ne varsa değil mi?
Ya burada da aynısı var abi.
İşte burada da Android'e Windows gelmiş durumda.
Hatta G2'de <laughs> evet, G2'de hatta şey hatırlarsın. Bir uygulamayı 3 parmağınla sola atıyordun.
Evet.
Oradan yine aynı hareketle geri çağırıyordun.
Evet.
Hepsi var bunda.
Evet.
Şey var, o da ilginç. Knock-on'u da koymuş LG buna.
Gitti.
Yani sen şöyle vurarak ekranına tableti uyandırabiliyorsun.
Uyandırabiliyorsun.
Ama G2'den bir fark, şöyle bir şey var.
Evet.
G2 daha hassastı ve bazen hani algılamıyordu ona rağmen. Bunda biraz daha sert vurman gerekiyor uyanması için.
Anladım.
Ve her zaman yine G2'deki sorun devam ediyor.
Anladım. Şöyle tutup atıyorum.
Her zaman uyanmıyor. Yani hem sert vuracaksın hem de yani bazen olmayabiliyor işte ama şu var, ben G2'de çok alıştım ona. Ben artık G2 hakikaten knock-on'la uyandırıyorum bakmak için. Bir kere elin alışınca bırakamıyorsun.
Ya o teknoloji birazcık pili bence olumsuz etkiliyor.
Ben G2'de öyle bir şey yaşamadım.
Yani o hani bütün cihazlarda var, o yüzden çok şey değil. Peki şu şimdi bu telefonda, işte tablette şu ana ekranında özellikle giriyorsun. LG'nin kendi koyduğu bir sürü Q'lu şeyler var işte.
Evet.
Q Voice, Q Pair.
Hı hı.
Ne bunlar?
Şimdi Q-Pair Bluetooth üzerinden bir Android telefonla bu tableti konuşturuyor ama bir Android telefon, LG telefon değil.
LG olması şart değil.
Tablette LG ama diğer tarafta serbestsin. Bu ikisi arasında konuşunca telefona bir diyelim birisi aradı seni. Burada çalmaya başlıyor. Cevap veremiyorsun. Hani açıp konuşamıyorsun ama decline yapabiliyorsun. Yani reddedebilirsin çağrıyı.
Anladım.
Mesaj mı geldi?
Mesaj.
Hemen yine burada mesaj görünüyor ve mesaja cevap verebiliyorsun. Bu yine yani burada herhangi bir şey değil. Ekstra ücret mücretli bir şey değil bu. Hani zaten Bluetooth'tan gönderiyor, telefonunda yolluyor. Yani bu kendisi yollamıyor bir yerlere.
Anladım.
Telefonun yolluyor yine.
Telefonla eşleşiyor, aracı oluyor telefon.
Basitçe yaptığı iş bu.
Evet.
Eşleşme. Şimdi orada tabii baktığın zaman yine remote yazılımı var. Yine Q Remote'la kumanda vaziyeti görsün diye.
Evet.
Q Slide'ı var. Yukarıda menülerde mesela şimdi Floating Apps diyelim biz buna.
Evet.
Bir de ondan bahsedelim. Onun detayları girecek. Bir uygulamayı, mesela nedir? Hesap makinesini açabilirsin. Onu ekranda dolaştırabilirsin.
Açtım.
Window olarak, yani pencere olarak çalışıyor.
Önce bir bilgi veriyor klasik.
Evet, dolaştırabiliyorsun.
Şimdi geldi işte ekranda.
3 taneye kadar açıyor.
Tamam.
Bunu böyle dolaştır.
Windows.
Olay bu.
Tamam.
Şimdi bir de 3 parmaklı slide hareketi var. Şimdi bunu istersen 3 parmağınla çekip arka hafızasına atmasını sağlayabiliyorsun. Uyku modu alıyor gibi düşün.
Benim daha önce attığım CPU-Z geldi. O da.
Gibi. Onu yine 3 parmağınla geri çağırdığında geliyor.
Şöyle.
Evet, o şekilde
Kapat. Geldi.
geldi. Şimdi bak bu
Geri attım. Ben şimdi tabii ters tutarak yapıyorum.
tabii gitti.
Gitti.
Bu hani benim G2'de de tarif ettiğim bir şeydi. Kullanışlı mı dersen hiç bir kere bile kullanmadım. Çünkü 3 parmak çok alıştığım bir hareket değil abi.
Alışmaya bakıyor. Evet.
3 parmakla götür, 3 parmakla çağır.
Evet.
Onun yerine arka planda çalıştırıyorsun sadece. Yani o daha pratik geliyor bana.
Şimdi bu arayüzde bana ilginç gelen şeylerden birisi şu. Bir kere şu LG'nin uygulamalarının tasarımı benim hoşuma gidiyor.
Evet.
Pek minimalist değil ama olsun. Bir de bana ilginç gelen şeylerden birisi şu. Şimdi mesela şu yukarıdaki hani sistem barı mı diyelim, uyarılar çubuğu mu diyelim.
Doğru.
Bunun mesela işte şeffaf olması 4.4 Android 4.4 ile gelen bir özellik aslında ama LG'nin kendi arayüzünde var.
Hı.
Benzer şekilde şimdi aşağıdaki şey de tam siyah değil, onda da bir gradyan var.
Evet evet. Var.
Bunlar hep 4.4 ile her Android'e gelecek olan özellikler tabii güncellenecek telefonlara, tabletlere.
Hı hı. Tabii.
LG'nin kendi arayüzünde böyle ciciler var. Genel olarak ben zaten LG'nin arayüzünü şık buluyorum ki ben hani düz Android'den başka şey isteyen biri değilim. Buna rağmen bu arayüz bana hem hani şık geliyor hem hızlı geliyor.
Hı hı.
Fena olmamış. Bu telefonun performansı, bu tabletin performansı da şöyle. Nexus 7 ile mesela karşılaştırdığımızda kafa kafaya diyelim.
Hı.
Şimdi bazı testlerde Nexus 7 hızlı, bazı testlerde bu hızlı.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla hani Nexus 7'yi geçiyor ya da Nexus 7'nin arkasında diyemiyorum. Rakamları zaten kendileri de izleyicilerimiz görecekler. Bazı testte o üstün, bazı testte o üstün.
Doğru.
Kafa kafaya diyelim. Snapdragon 600 günümüz için eski midir? Bence kesinlikle değil.
Değil abi. Yani şöyle soralım aynı soruyu. Snapdragon 800'lü bir cihazla bunu yan yana koysan, aa bu 800 der misin? Diyemezsin. Çok zor.
Anlayamazsın bir şey canım.
Diyemezsin.
Sonuçta Dead Trigger'da falan en yüksek şeyde ayarlarda oynamıyor musun?
Oynuyorsun abi.
Yani.
Sorun yok. Adreno 320.
Evet. Evet. Fena değil.
Şöyle ben de tabii ama o da işte birazdan fiyatları konuşacağız.
Tabii ki 330 olsa daha güzel de yani. Evet.
Onu etkileyecek. Şimdi bir de ben sana pil ömrünü bahsedeyim.
Evet.
4000 miliamper, 4600 miliamper olduğunu söylemiştim. Abi bir saat oyun çalıştırdık. Loop'a alıp full parlaklık, Wi-Fi arkada standart şeyler açık. %73'e düştü bir saatte.
Tamam.
Aynı testi yarım parlaklıkla yine %100'den geriye alarak yaptığımızda %80'e düştü. Yani tamam fark ediyor ama anormalde bir fark yaratmadı. Yani oyun oynamak
Bakayım şunu yarım parmak parlaklığa elimle alayım.
Oynanır be. Aldım şimdi.
Oynarsın.
Oynanır. Ama ben %75 yapmayı tercih ederim.
Ortam biraz karanlık olacak ama olmalı. Evet, kesinlikle öyle.
%75 yapıp.
Şimdi ekran süper abi. Yani benim çok hoşuma gitti ekranın her şeyi.
Ekran bak %75 çok iyi.
Evet.
Ki pil ömründe etkiler bu.
Etkiler. Ama şöyle hani benim testimde oyun performansı daha çok etkiliyor. Oyun oynarsan bütün gün tabii pilini çabucak bitireceksin. Yani bir gün içinde bitireceksin.
Evet.
Ama oyun oynamazsan uzun saatler seni bekliyor. Çünkü hani G2'nin 3300, 3000 mAh pilini ben hani 2 gün götürüyorum. Bunda 4600 var ki bunda telefonda da 3G de yok. Konuşulmayacak. Çok daha uzun süre seni götürecektir.
Evet.
Ekranı LG'nin zaten uzmanlık alanı IPS ekranlar, onlardan soruluyor biraz.
Evet. <laughs> Kendileri üretiyorlar.
Evet.
<laughs>
Dolayısıyla orada bakış açıları olsun, renkler olsun. Benim hiçbir şikayetim yoktu. Ekran gayet güzel. Çözünürlük olarak da çok yüksek. Şimdi.
Ben bu tabletle uğraşırken bağlantı modları falan bana enteresan geldi.
Hı.
Şey destekliyor. Hani PC'ye bağladığında sadece şarj olsun, hiçbir veri bağlantısı kurulmasın ya da işte LG'nin yazılımı yüklensin.
Evet, senkronizasyonlar. Evet. Yazılımını yüklüyor.
Bunun içinde yüklü olan yazılım PC'ye yüklensin.
Var.
O zaman PC'ye de bazı tableti kullanma özellikleri geliyor falan.
Geliyor.
Bana onlar da ilginç geldi.
Ben o şeyde de var. G2'de de var. Bir kere kullandın mı dersen kullanmıyorum. Tercih meselesi tabii. Çünkü sonuçta gün itibariyle şunu söyleyelim. Bunu taktığın zaman bilgisayara hiçbir program olmadan bütün dosyalarını sen kendin elinle atıyorsun.
Aktarırsın tabii.
Ben kendi merakımdan başka bir şey yaptım. Biliyorsun Nexus 7'nin özellikle yenisinde Bluetooth klavyeyle çalışmama gibi bir sorun olduğundan bahsetmiştim.
Evet.
Bu sorun şu anda açıklığa daha kavuşmadı. Donanımdan mı yazılımdan mı işte 4.4'ü bekliyoruz. Bakacağız. O yüzden artık ben böyle tablet gelince mutlaka Bluetooth klavyeyle de test ediyorum. Hiçbir sorun olmadan çalıştı. Microsoft Wedge klavyeyle test ettim. Güzel güzel yazıyorsun. İşte Memo diye bir yazılımı var. Onda kullandım.
Doğru. Ben o.
Notlarımı güzel güzel aldım. Bir sıkıntı yok. Yani zaten öyle bir bariz bir arıza ki Levent abi. Hani sorun şu, basıyorsun harfe basılı kalıyor.
Anladım.
Böyle sorunlardan bahsediyorum. Hiçbirisi yaşanmadı bunda. Şimdi
Şimdi şey falan güzel bak mesela hani şimdi geçtiğimizde bazı incelemelerde onun tartışması çıktı işte şu soft key'ler ekranı efendim işgal eder çözüm. Ya bak mesela LG'nin arayüzünde ve uygulamalarında soft key'ler var ama altı canlı, yani ekran kullanılıyor.
transparan. Görüyorsun. Tabii.
Yani bunlar hep iyi şeyler olmuş. Zaten 1920'ye 1200, yani 16'ya 10 oranlı ekran bizim daha sevdiğimiz bir şey PC tarafında.
Evet. Şimdi şöyle bulunabilirlik ve fiyattan da bahsedelim ki son olarak yorumlarımızı yapalım.
Evet, bu çarşıda var mı bir kere? Ben bunu çünkü ilk kez TeknoSeyir'de gördüm.
Abi Aralık'ta çarşıda bulacaksın.
İyi.
Fiyatı da 800 TL.
TL.
Hı hı. Yani 400 dolar. Evet.
400 dolar diyelim kabaca.
Şimdi ben bunu abi buraya gelmeden önce merak edip bakmıştım.
800 TL.
Yurt dışındaki incelemelerini falan okumuştum. Orada çok şöyle eleştirilmiş. Pahalı deniyor. Niye? Çünkü işte Kindle'ın Kindle daha ucuz.
3G yok.
Nexus 7 2013 daha ucuz. Onlara kıyasla işte Snapdragon 600 falan var. Hani bir alt modeli veriyor. O konuda eleştirilmiş ama bizde bu eleştiri geçerli değil çünkü bizde bir defa Kindle sülalesi yok.
Evet. Yok.
Var da hani şeyle paralel ithalatla bulursun, o da pahalı.
Yani.
Nexus zaten şöyle Asus'ta son konuştuğumuzda Kasım'da deneyecek deniyordu. Sonra ondan da vazgeçildi.
Yok.
Yok.
Asus Nexus 7 gelmeyecek dedi.
Bunu bize söyledi.
Ha tabii ki onlar kendi kanallarından getirip satanlara karışmıyorlar, ilgilenmiyorlar.
Değişir mi bilemeyiz. Tabii.
Ama resmi olarak hani ileride değişirse bu karar bilmem ama resmi olarak Asus bize Nexus 7 gelmeyecek dedi.
Evet. Sebebi de şu, pahalı kaçıyor dediler. Çünkü Google Amerika'da yaptığı fiyatı avantajını, desteğini burada vermeyince bu tabletin fiyatı birden uçuyor.
Desteklemiyor. Evet.
800'lü rakamlara kadar yolu var.
Evet. Evet.
Şimdi bu tablet burada piyasada olacak Aralık'ta ve 800 TL. Şimdi böyle baktığın zaman hani şunu söyleyeyim, Nexus 7 kullanıyorum. Bunu ona göre kıyaslarsam Levent abi, senin dediğin doğru. Bu tablet ne büyük ne işte ikisinin ortasında tatmin edici performans sunuyor.
Evet.
Yani Nexus 7'yi alamayan birisi bunu alsın mı dersen bence hiçbir sakıncası yok.
Bu kadar bir.
Benzer deneyimi alacaksın çok net bir şekilde.
Yani şimdi bir kere en büyük fark şu. Biri çarşıda var, biri yok.
Yok. Var da evet.
Hani gayri resmi kanalları saymıyorum. Onlardaki çünkü garanti olayı falan.
Biz kefil olamayız abi.
Yani biz bir şey diyemeyiz. Çünkü memnun olan da var. Ama hani olmayan da var.
Olmayan da var.
Şimdi ben şuradan büyüklüğünü karşılaştırıyorum. Bayağı büyüklük farkı var. Yani 3 boyutta da bu ince ama diğer hani en boy olarak bayağı fark var.
Tabii var. Var.
Ama işte sonuçta büyük ekran.
Sonuçta büyük ekran.
Benim gibi gözün görmüyorsa bu ekran daha çok hoşuna gider.
Ama hala işte tek el deneyimi devam ediyor. Tutup işte bir yandan okuyup bir yandan yazabiliyor.
Tabii tek elle kullanabilmek, tek elle tutabilmek her zaman avantaj.
Bir şeyler yapabiliyorsun. Bence olabilir. Ha tabii şunu söyleyeyim. Nexus 7 şimdi 4.4'ü almak üzere. Çıktı da daha gelmedi. Burada 4.2 2'nin üzerine gelir mi? LG'nin oradaki biliyorsun şey biraz geçmişi çok parlak değil. Hani böyle de kalabilir.
Bence gelecektir ama tabii sadece tahmin ediyorum. Şöyle bir durum var çünkü LG bizi zor durumda bırakıyor son haftalarda, aylarda. Adamlar G2 ile iyi bir telefon çıkardılar.
Evet.
Şimdi ortalık yıkılıyor. Çünkü 1400 liraya öyle bir telefon yok.
Daha iyisi yok.
Şimdi tablette de bu G-Pad hani sürpriz oldu.
Evet.
Daha önce LG'den böyle bir cazip bir tablet bir şey görmemiştik. Şimdi bu da cazip bir ürün. 800 lira yani Pek az değil.
Değil.
Fakat bir yandan da şu var. Ortalık ucuz tablet doldu. Firmalar iyi tablet çıkartmıyor.
Evet.
Yani eskiden bundan bir sene önce, 1,5 sene önce işte Transformer'lar falan uçuşuyordu. Şimdi bir Asus'un yine bir Tegra 4 Transformer'ı var ama 10 inç, bundan pahalı.
Hı hı.
Samsung'un Note 10.1'i var. Bundan pahalı. O zaten çok fazla kalem üzerine tasarlanmış bir tablet. Bu birazcık alternatifsiz gibi. Yani 7 inç ya da işte 8 inç istiyorum ama iyi bir şey istiyorum dedin mi?
Evet.
Şimdi Asus'ta bir sürü MemoPad falan var ama onlar bunun dengi değil yani kalınlığıyla, plastiğiyle, şeyle hani çalıştırma, yan yana koy zaten dengi dengi değil ikisinin.
Pek fazla bir şey yok. Aa, yok. Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Almazsın. Hı hı.
HP Slate 7 süper bir tablet 7 inçte ama hani şimdi bunun yanında hani af buyursunlar takoz gibi.
Hı hı.
Ha, fiyatıyla kendi içinde güzel.
O fiyatı yüzünden güzel.
Ha, kendi içinde güzel. Bence harika bir tabletti ama şununla karşılaştırıldığında o ayrı dünya, bu ayrı dünya. O yüzden zaten 7 inçte baba tablet istiyorum diyenin seçeneği azaldı.
Hı hı.
Bu o yüzden ilgi görecek bence.
LG keşke bir şey yapabilse. G2 ile şunu bundle yapıp özel bir fiyata satsa çok süper olurdu ama.
Çok pahalı olur. <laughs>
Evet. Valla ben hani fiyatını bir kenara koy.
Evet.
Kullandım. Bununla da kıyasladım. Tavsiye eder miyim?
Evet.
Ederim.
G Pad 8.3.
Evet.
Peki. Ne diyelim o zaman başka bir tablette <laughs> tekrar görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.